Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşler biliyorsunuz Netflix internet sitesinde, film sitesinde Türkiye'de çekilmiş olan ve özellikle Ramazan ayının başlangıcı olan günde yayınlanacak olan ahlaksız bir film, dizi yayına sokuyorlar kardeşler. Bizim buna karşı ne yapmamız gerekir? En azından şikayet etmemiz gerekir tatlı kardeşlerim. Bugün ben de onu yapacağım. Şikayet edeceğim RTÜK'ü arayıp. İnşallah sizlere de teşvik etmiş olalım. Yani biz ne yapacağız? E, sanki kapattırabileceğiz demeyin. Çünkü kardeşler yarın bir gün Allah Teala hesabını sorarsa bizlere ahirette böyle şeyler yayınlandı, böyle pis şeyler insanlara siz de göz yumdunuz. En azından deriz ki ya Rabbi biz tam elimizden belki çok büyük bir şey gelmiyordu ama en azından şikayet ettik, aradık ilgili kurumlara şikayet ettik diyebiliriz kardeşler. Üstünüzden o sorumluluğu atmak mahiyetinde. Aynı şekilde bu diğer diziler için de geçerli. Baktınız ahlaksız bir şey var. Hemen arayın şikayet edin kardeşler. Üstünüzden düşsün Allah'ın izniyle. Bunu yapın tatlı kardeşlerim. İnşallah bugün ben de arayacağım. RTÜK'ün, RTÜK'ün numarası dört yüz kırk dört bir yüz yetmiş sekiz. dört yüz kırk dört bir yüz yetmiş sekiz. dört yüz kırk dört bir yüz yetmiş sekiz. Arıyorum.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz. İletişim sorumlumuz ile yapacağınız görüşmeler güvenliğiniz için ses kayıt sistemine kaydedilecektir.
İyi günler.
İyi günler, RTÜK İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun.
Yapacağımız görüşme altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu ilgili maddeleri uyarınca kimseyle paylaşılmamak üzere kayıt altına alınacaktır. Sizden T C kimlik numaranızı rica edebilir miyim?
İnternet sitesi Netflix. İnternet film sitesi.
Miyim ya da
Evet. Aşk yüz bir şikayette bulunacaktım. Toplum ahlakını kötü etkilediği görüşündeyim. O yüzden şikayet etmek istiyorum. Bir de e, şöyle bir seçenek varsa ek olarak dini değerlerimiz ile alaya, dini değerlerimizi alaya alma, hakaret mahiyetinde içerikler var dizide.
Bu yeterli, sağ olun. Teşekkürler, kolay gelsin. Kardeşler iki dakika elli iki saniye sürdü. Ya sürdü ya sürmedi. iki dakika elli iki saniye içinde abi bunu şikayet ediyorsunuz. Bak iki dakika elli iki saniye görünüyor mu? Bu RTÜK'ün numarası dört yüz kırk dört bir yüz yetmiş sekiz. Yani iki dakika elli iki saniye içinde bu şikayeti tamamlıyorsunuz. Dakikanız mı yok? Babanızdan arayın. Annenizden arayın. Amcanızdan arayın. Manitanız olsa, telefonunuz kapansa arayacak yer ararsınız ama. Sevgiliniz olsa, başka bir şeyiniz olsa, başka bir işiniz düşse birine. Buna da o gözle bakın kardeşler. Böyle şeyleri Allah'ın izniyle protesto ediyoruz. Hayırlı bir şekilde. Yayınlanmalarını istemiyoruz. Herkes üstüne düşen vazifeyi yapsın. İnşallah ben de yapmışımdır. İşte neden şikayetçi olduğumu gördünüz. Toplum ahlakını kötü etkileme, bir de dini değerlerimizle alay etme, dini değerlerimize aşağılama olarak iki tür şikayette bulunabilirsiniz. Dini değerlerimiz ne alaka diyecek olursanız Hazreti Osman halifemizin aldığı orada çirkin bir karaktere verilmiş. Bu şekilde insanlara servis ediliyor. Kardeşler zaten yani bilerek yapılmış. Fragmanına baktım ben. Fragman şöyle başlıyor. Allah belanı versin Osman diye, tövbe. Yani haşa ya Rabbi diye başlıyor filmin fragmanı bile kardeşler. Osman'ı kötü bir karakter olarak ve fragmanda bile üstüne bela okunarak empoze edilmeye çalışmış. Dikkat edin kardeşler, böyle şeylere düşmeyin. Hiç izlemeyin. Netflix aboneliğiniz varsa komple iptal edin. Şikayet edin. Onlar da derslerini alsınlar. Ya Ramazan'ın ilk günü koyuyorlar. Subhanallah, böyle ahlaksız bir diziyi. Yani çok planlanmış bir şey. Yani çok bariz belli kardeşler. Dikkat edin. Dediğim gibi Allah razı olsun. Abi arayın. Üşenmeyin. Bak bunu bilerek yapmak istedim. Size de teşvik olsun diye video çekip aramak istedim. Sizi teşvik olsun diye kardeşler yani. Siz de üşenmeyin. Bir arayın. iki dakika elli iki saniye sürüyor lan. Hayatınızdan o kadar şey boş boş şeylere vakit harcadınız ki. Yani buna da iki dakika elli iki saniyenizi ayırın abi. Hayırla kalın kardeşler. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bize de dua etmeyi unutmayın. Hayırla kalın. Paylaşın. Başkaları da görsün. Vesile olun. Başkalarının da aramasına vesile oluruz inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.